Hatırlatıyor kendisini unutanlara, kendini zikirden gafil olanlara, kendine secdeden gafil olanlara, duadan gafil olanlara, imandan gafil olanlara hatırlatıyor kendisini. Bazen böyle işte zelzeleyle, depremle, selle, rüzgarla hatırlatıyor kendisini. Öyle buyurmuyor mu? Biz kendimizi bilsinler diye insanoğlunu yarattık. Bizi bilsin diye, değil mi?
Evet.
Bazen unutuyor demek ki insanoğlu. Rabbini unuttuğu an Rabbi de kendini hatırlatıyor bir vesileyle. Diyorlar ya, enerjinin dışa çıkması. Allah gücünü, enerjisini gösteriyor, hatırlatıyor. Bu dışa çıkan tarafa, gösterdiği taraf, Allah muhafaza. Allah gücünü ortaya koysa kainatta hiçbir şey kalmaz. İşte kıyamet o. Bunlar böyle hatırlatmalar, Allah hatırlamayı nasip etsin.
Amin.
Unutturduklarını da hatırlatsın inşallah.
Amin.
Nefislerimize hatırlatalım. Diyelim ki ey nefis bak, şeyleri hatırlaman lazım. Senin Rabbin var. Secde etmen gereken, dua etmen gereken, yönelmen gereken bir yön var. O da Rabbinin yönü. Rabbinin tarafına dön. Ona secde et, ona rükû et, onu zikret, ona şükret, ona hamd et dememiz lazım. İşte bu onun hatırlatması, bu depremler falan. Korkacak bir şey yok. Allah'ı hatırlayan için sorun yok. Allah'ı bilen, Allah gönlünde olan için hiç sorun yok. Ama unutanlar için bir hatırlatma oluyor. Korkutuyor Allah. Ama acaba hatırlayabiliyor muyuz? Mesela bir